Ne yapıyorsun?
Çadır.
Bakın çocuklar, biz çadırımızı yaptık. Ege hemen içine girdi. Hadi git ablanı çağır, koş.
Tamam.
Koş. Koş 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 koş. Gel Ada gel, koş. Çadırı yaptım.
Ben arkadaşımla tek oyun
Tamam oynarsın gene. Gel çadıra bir gör. İçine gir.
oynadım.
Gördün mü? Güzel mi çadır? Beğendin mi?
Evet ama ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya? Ha, Ada arkadaşlarıyla oynamaya gitti. Tamam Ege, sen çadırda tek başına otur oğlum, olur mu? Bak sana Kızılderili çadırı yaptım. Nasıl? Beğendin mi?
Niye biz kadın o? Şimdi oyun.
Şimdi rüzgar geldiği zaman şişiyor. Havalanıyor. Bak şimdi birazdan rüzgar gel. Bak bak, gördün mü? Ne kadar büyük oluyor. Ya. Oh, hadi sana iyi uykular. Hadi bakalım.